Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün Aslan Burcu ve Yükselen Aslan Burcu için tarot açılımı yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar yirmi altı Mayıs bir Haziran haftası için. Bakalım bu hafta Aslan Burcu ve Yükselen Aslan Burcu için nasıl geçiyor, neler öngörülür. Evet, bugün açılımımız kehanet enerji kartlarıyla başlıyorum. Bakalım nasıl bir enerjiniz var Aslan Burcular. Özellikle bu hafta enerjiniz nasıl olacak? Komşu olasılığı birazcık e, karışıklık yaşayacağınızı gösteriyor. Mesela aklında ilgili karışıklık, duygularla ilgili karışıklıklar olabilir. Bir şey seçemezsen ya da bir şey, bak alışveriş olabilir. Bir yere git, bir şey satın almaya gidiyorsun. Ben bir türlü seçemiyorsun. Seçemediğin şeyler demek ki sana gereksiz. Evet, dünya kartı. Bak burada size öyle söyleyeyim, dünya kartı çok perspektifli bir hafta görünüyor sizin için. Her türlü imkanları, her türlü yollarınız açık olacak. Bak. Kapılarınız açık arkadaşlar. Ve inan ki dünya kartı her zaman bize görüyorum ki bakış açısınız geniş olacak. Bakış açısı böyle küresel düşüneceksiniz. Hayata küresel bakacaksınız. Hatta belki dünya ilgili, yurt dışı ilgili durumlar olabilir. Bak, kalbi tutan bir erkek. Oo, birileri için bir kalbi tutan bir erkek. Bu kişi ya sosyal medyada tanıştınız ya da bu kişi yabancı olabilir. Ya kalbi tutan bir erkek sen olabilir. Birine aşıksan. Birine aşıksın. Bu sosyal medya bu kişiyi böyle tanışmışsın. Ya da bu hatta bu kişi yabancı olabilir. Ama bir topluluk arkadaşlar, bir sosyal, sosyalleşme görünüyor. Dedim sosyal bir hafta. Bak komşu olasılığı, dünya kartı, kalp tutan topluluk. Sonra çok fazla bu hafta sosyal medyada takılıyorsunuz. Altıncı çakra. Altıncı çakra arkadaşlar bizim altı hipofiz çakra. Ki gözü aramızdaki çakra. Ve bu akıl çakra. Dediğim gibi birazcık altıncı çakra ve komşu olasılığı de, ne demek? Biraz aklı karışacak bir durum var olacak. Bir kişi olabilir bak, aklını karış, duyguları karıştırabilir. Biriyle tanışabilirsin. Biriyle aktiviteye mi gidiyorsun bak. Kalbin tutan ve bak biriyle hoşlanabilirsin. Bak bu kişi aklını karıştırabilirsin. Ve altıncı çakra dediğim gibi buradan Tüm e, psikolojik ilgili sıkıntılar yaşıyorsan bak bu da topluluk. E, bir herhangi bir topluluk içine katılmak, bir aktiviteye başlatmak, bir hobiye başlatmak bak sana çok iyi gelecek. Bak dünya bak dünya gelişeceksin. E, bak bakış açısı değişeceksin. Onun için bak alt, psikolojik sıkıntılar yaşıyorsan, psikoloji ilgili bir takıntılarınız varsa bunu unutma. Bunlar ha, insanlara karışmak e, sana inanılmaz bakış açısı geliştirecek. İnanılmaz değişim yaşayacaksın. Mutlaka, mutlaka bir topluluğ içerisine gir. Git bir hobiye, bir şeyle uğraş, boş durma. Çünkü bu senin psikolojik olarak yoruyor. Boş durmak. Bir aktif hayat, sadece bak nasıl bir, bir sosyal hayatınız olmalı. O psikolojik karışıklığı gidebilmesi için. Evet, şimdi bakalım bu hafta önemli konular, önemli olaylar. Evet, para onlusu, tekrar bir çevresel bir durum çıktı. Akraba, aile, yüklü bir para. Evet, para durumu var, miras konuları var belki. Evet, bunları çözmek için biraz öyle hızlı olmayabilir. Bak hemen çözülmez. Çünkü para şövalyesi hiç acelesi yok. Anladım. Bu, bu böyle bir miras konularınız varsa bunu ya hemen bunu çözmek istiyorsa bunu unutma, hiç çözülür. Bunu anca altı ay, altı yıl çözebilir. Bak böyle bir enerji var. Ya da dediğim gibi para. Yüklü bir para var. Acaba kredi mi çekiyorsun? O komşu olasılığı bu olabilir. Kredi mi çekiyorsun ama bu da para e, şövalyesi diyor ki acele etme. Acele etme ki doğru zamanda bak. Bazı para şövalyesi diyor ki bir önemli bir kararlar veriyorsan bunu doğru zamanlarla elin, eyleme geçmek çok önemli. Emin olduğu zaman geçmeye çok önemli. Bunun için altıncı çakra bir şey karışıklığı yaşıyorsa, haklı karışıklığı yaşıyorsa, şimdi emin değilsen bunu ertele, acele etme bu konuda, bu ilgili eyle, kararlar vermeye. Evet, imparator dedim. İmparator kartı ailesi içerisinde durumlar, işle ilgili durumlar olabilir bak. Bu size öyle söyleyeyim. İmparator kartı birine söz mü verdiniz? Bu sözünü yerine getirin bak. Yap, özellikle bu hafta yapmanız gereken işlerde yapın. Boş şeylerden uğraşmayın. Bak, komşu olasılık, komşu olasılığınız olmasın. İki tercihiniz olmasın. Burada bir ikilem yok. E bak, yapmanız gereken işlerinize uğraşın. Yapmanız gereken durum şeyleri yapın.
Evet, şimdi bakalım genelinde. Evet, İmparator kartı bak, ben bir yerden bazı şeyler toparlamak gerekiyor, düzene getirmek gerekiyor. Bak, İmparator her zaman çıktığı zaman nasıl bir düzen ister bak. Sen de düzenli olmak ister. E, to, planlı programlı olmak ister. Ve sen şey böyle böyle olacaksın. Evet, şimdi bakalım işleriniz nasıl yürüyor bu haftada. Genel biri, herkes uğraştığın işine arkadaşlar. Evet, kupa dokuzlusu, güneş kartı. Ben size öyle söyleyeyim. İş konusundan bu hafta sizin için bak tam dilediğiniz her şey gibi olacak. Beklediğiniz bir haber varsa, beklediğiniz bir terfiler varsa, beklediğiniz bir sonuçlar varsa bu sonuçlar başarılı bir şekilde alacaksınız. Öyle söyleyeyim. Artık e, mesela iş ilgili iş arıyorsun. Tabii ki bulacaksın. Bak, bu konuda çok şanslısın. Bu hafta çok şanslı bir haftasının için görünüyor. Artık ne iş olursa olsun eğitimle ilgili sınava mı gireceksin? Güzel bir puan alacaksın. Terfin bekliyorsun. Sonuçlar alacaksın. Başarılı bir sonuçlar alacaksın. Ee, dedim iş konusunda bu hafta çok rahatsın. Aslan Burcu. Para durumunuzu bakalım. Para duruma bak bir haber geliyor. Para ilgili bir haber. Bu da prensler her zaman ne demek? Yeni bir şey görüyorum. Ee, bilgi almışsın. Bir yatırım ilgili bilgi almışsın. Ee, ne bileyim başka bankada gelecek bir haber olabilir. Bitiş. Şey bitti ne sona erdi ne? Bir haber alabilirsin. Durumu değişti ne? Hatta bir, bu durumu değişiklik gösterebilir arkadaşlar. Ve bir kargaşa var. Para ilgili birazcık kargaşa olabilir, anlaşmazlıklar olabilir. Bak bir haber aldığınızdan sonra bu haber e, durumlar değiştiğini ve bu durum değişikliği bir para ilgili anlaşmazlıklar olacak gösteriyor. İlişkilere bakalım. İlişki, özel hayatınıza dair nasıl bir gelişmeler? Arkadaşlar bak size öyle söyleyeyim. Son zamanlarında e, çok fazla az destek alıyorum sizden. Ne beğeni ne yorumları çok az. Çok pasifsiniz arkadaşlar. E, ben de pasifleştiriyorum. Lütfen desteğe çıkalım. İlişkilere bakalım. Aşıklar kartı. Evet. Aşıklar kartı bu. Bazı Aslan Burcu yeni bir aşk görünüyor ufkuda bak. Kalbi tutan bir kişi. Bir e, aktif bir hafta bu kişi. Sosyal medyada çok konuşacaksın. Hatta e, Çok fazla görüşecek, çok fazla iletişim olacak bu kişiyle. Evet, birileri için seyahat, evli olanlar için bir seyahat var. Partneriyle, eşiyle bir seyahat var. Kriziniz vardıysa bu krizden çıkışı var. Artık birileri için bak burada vereceğiniz kararları sizin için değişime götürecek. Özel hayatınıza dair. Birileri için bu aşklar kartı her zaman karar, her zaman tercih arkadaşlar. Bu sadece bekar olanlar için, yeni başlangıçlar için bu kart evet aşıklar kartı romantik duygular yükseldiğini gösterir. Ama genelinde bu bir karardır. Tercihlere karşı yol ayrımına geldiğinizi gösterir. Vereceğiniz kararları sizden krizden çıkartacak. Özel hayatınıza dair krizlerden çıkartacak. Ya birileri için krizden kaçacaklar. Artık bak vereceğiniz kararları, bu bir ayrılık kararları da olabilir. Birileri için dersin ki evet partnerini gel birbirimize şans verelim de bir seyahate çıkalım. İkimiz baş başa bir seyahate çıkalım. Belki bize iyi gelecek. Bu da olabilir. Demek ki dediğim gibi belki birbirinize bir tekrar bir şans verin. Bir, bir yere, yalnız bir yere gidin, konuşun. Kriz yaşıyorsunuz. Krizi var. Kılıç şövalyesi krizi var. Bazen şeyler bak Kılıç Şövalyesi çok aniden her şey gelişecek. Bir imparator ve Azize. İmparator ve Azize görünüyor ki gizli bir hayranınız varsa aniden ortaya çıkacak. Aniden duyguları sana e, buradan açıklayacak. E, eşiyle ilgili sıkıntı da varsa Azize kartı. Eşin senden bir şeysi gizlediğini, gizli bir görüşmeler var. Bunlar ortaya çıkacak ve bu da dediğim gibi kriz sebebi olabilir. Marsiko, kuyruğunu alır mısın? Şimdi bakalım pazartesi. Evet, pazartesi Aslan Burcu. Dediğim gibi değişimler günü, bazı durumlara değiştiğini, planlar ilgili değişimler gidebildiğini gösteriyor. Sistem değişikliği olabilir. Özellikle finansal konularda sistem değişikliği bazı olabilir. Durumları değiştiğini. Salı günü. Buradan bak görünüyor ki kupa altısı. Özlem, eskileri hatırladığın bir gün. Geçmişinize önünüze çıktı bir gün olabilir. Çarşamba. Çarşamba duygusal bir gün arkadaşlar. Nasip dolu bir gün, kısmet. Bak para gelebilir bu da çünkü bak balıklar var. Balık her zaman bize gelir. Şey gelecek, güzel şeyler gelecek. Seni sevindirecek, mutlu edecek. Bir hediye de olabilir. Birine mi hediye alıyorsun? Ya da sana hediye mi alıyor?
Perşembe. Perşembe de güzel bir gün. Bak buradan geleceğine dair planları yaptığınızı, bir kararlar verdiğinizi, iki yolunuz var. Ee, bak bir baş, ikinci kez bir şey yapacağınız da olabilir. Başarılı olacak. Ee, Cuma günü de bak Aslan Burcu senin enerji buradan. Burada heyecan verici bir gün. Ee, bir yere gideceksin. Bak böyle sıkılmayacaksın bir gün görünüyor. Cumartesi. Bu da Tılsım Kraliçesi. Cumartesi evet belki birilerinin ev işlerle uğraşacak. Ee, hatta verimli bir gün cumartesi. Öyle söyleyeyim bak. Faydalı bir gün. Faydalı işler yapacaksınız. Öyle bereketli bir gün. Pazar günü. Pazar günü bak önemli bir haber, önemli bir şey duyacağınızı gösteriyor. Bu her zaman kart bir şey değişimi vaat ediyor. Bir şey seni uyandıracak. Bir şey seni aklını netleştirecek. Bir haber alacaksın. Bir şey göreceksin bak. Ve bundan, bunun üzerinden bir şey değiştirmeye karar vereceksiniz. Evet arkadaşlar, açılımımız sona erdi. Bu bir uyanış. Bu bir uyanış, sana öyle söyleyeyim. Ya da bir hesaplaşma, netleşme. Bu kart öyle bir güçlü bir kart. Sen vereceğin kararların belki herkes için şok edici olabilir. Evet arkadaşlar, bugün de açılımımız sona erdi. Sizden rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.